Var.
Anne ben bir saat Koçtaş diyorum.
Ha işte anlamıyorum. Orada var bunda.
Tamam.
Bunu öyle.
Bunu da vazo plastik.
He, şeye Bodrum'a götürürüm ya da. Ya atayım mı ne yapayım?
Atılır mı? Bırak tamam. Elini yıka anne. Ey güzel Allah'ım. Ey güzel Allah'ım. Bak.
Bu olmadı tabii.
Bisküvileri yiyor.
Alma diyorum, alıyorsun.
Aldım işte iyiliğin için.
Boş ver.